Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali seyyidina nebina Resulina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Seyyidina Adem, Seyyidina Muhammed Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim Rabbül Alemin ayeti kerimede fesat çıkartmak için fırsat ve yollar arayıp fesat çıkarma buyuruyor. Şüphesiz ki Allah fesat çıkaranları sevmez buyuruyor. Efendim Rabbül Alemin insanı üç kısma ayırmış. Müslüman, kafir, bir de münafık vardır. Münafık bunların en zararlısıdır. Müslüman faydalı olandır, kafir de karşı taraftır. Günümüzde güncel İstiklal patlamasının etrafında, çevresinde, önünde, arkasında, yanında, yöresinde birkaç tane şirket ve o şirketlerin aparatları, devletler var. Efendim şeytan şirketi genelde dünyaya bir reset atıyor, bir plan çerçevesinde Tayvan'ı Çin'e, Pakistan'ı Hindistan'a, Yunanistan'ı Türkiye'ye, Ukrayna'yı Rusya'ya, efendim Suriye'yi kendi içinde iç savaşla kendisi ile birlikte P K K, P Y D, D A H'la savaştırarak kendi planındaki varmak istediği hedefine doğru yol almak istiyor. Efendim bizim için üç tane ana başlık vardır. Rabbul Alemin inanıyorsanız üstünsünüzdür. Allah inananlarla beraberdir. Zafer inananlarındır buyuruyor. Burada Rabbul Alemin siz nasıl yaşıyorsanız başınıza sizden bir lider de veririm buyuruyor. Eskiden korsanlar gemi çalardı. Bu işi devlet çalmaya kadar götürdüler. Artık devletleri o devletlerin yönetimlerini bahanelerle değiştirerek kendi kuklalarını o devletlerde iktidar ve müktedir yaparak o devletleri çalıyorlar. iki bin on beş Temmuz'da milletçe hem muktedir hem iktidar olduğumuz ülkemize bizden geri almak için yeni saldırılar başlattılar. İstiklal'de atılan bomba bunun ilk işaret fişeği oldu.
Şirket bu istiklal patlamasının arkasından daha başka çeşitli saldırılar, suikastler vesaire girişimlerde bulunacağı beklenmelidir. Efendim, ülkemiz on beş Temmuz'dan sonra daha bir yerleşmiş, güçlenmiş, kuvvetlenmiş tüm alanlarda hem muktedir hem iktidardır. İstihbarat, siyasi, askeri her türlü gücü mevcuttur. Bu yüzden şirketin işi kolay olmayacaktır. Milletimiz Rabbine döndüğünden de on beş Temmuz bir e, düşmana birlikte karşı koyma tatbikatı olduğundan da milletimiz hazırdır. Her türlü tehlikeyi ordu, millet, devlet el ele bertaraf edecek güçtedir. Efendim, selamünaleyküm, hayırlı geceler efendim.
Yoğuram ana dilimi anamın ak sütüyle. Tanrım Türk gönlümü yastan, kılıcımı kirden pastan.